Virüs türü. Biriyle karşılaşırsan veya onlar hapşurursa bir hafta boyunca ishal olabilirsin. Neyse ki ben bağışıklığım ama diğer insanlar için kim bilir. Tam o sırada annemlerim beni çağırdı. "Hana, sen misin?" Onları planımı mahvetmeden uzak tutmam gerekiyordu. Bu yüzden hemen onu uzaklaştırdım bir şey söylemeden önce. "Yarın görüşürüz, teşekkürler." Ertesi gün annelerim zaten işe gitmişti ve beni alırken onlarla tanışma konusunda endişelenmiyordum. Okula bıraktığında herkes bizi çıkıyor sanmıştı. Reddetmediğim için her an olabileceğini düşündüm. Birkaç gün boyunca cennetteydim ama bir sabah her şey değişti. Düşündüğüm gibi şu anda tehlike altında gibi görünmüyorsun. Hayır, yani işte o. Park yerinde.